Tabii uzun süredir e, Güzelyalı planlarıyla ilgili tartışmalar sürüyor. E, Güzelyalı planları e, herkesin bildiği gibi e, iki bin on dokuz seçimleri öncesi Şubat ayının yirmisinde sanıyorum mahkeme kararıyla iptal edildi. Yaklaşık bir yedi sekiz aylık sürecinde bunun resmi yazışmaları, mahkeme süreçleri devam ettikten sonra bu planların ada bazında mı, parsel bazında mı, plan bazında mı olduğu kararları kesinleştikten sonra biz çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yaptık. Bütün kurumlardan görüşlerimizi aldık. Ve planı, planı hazırladık. İmar planı kısa bir sürede yaklaşık bir yıl içerisinde tamamladık ve Büyükşehir'e gönderdik. Ee, Büyükşehir'den <clears throat> bizim planlarımıza bakılmadan, askı itirazlarına dahi bakılmadan yine bir seneyi geçkin bir süre sonra geri gönderildi. Tabii ki biz bize planlar geldiğinde e, on yedi Aralık iki bin yirmi bir'de biz de yedi Ocak meclisimizde, yani e, yirmi günlük süre içerisinde planları tekrar e, çalışmamızı bitirip Büyükşehir Meclisi'ne onaya gönderdik. Yine aradan bir üç dört ay geçtikten sonra Büyükşehir Meclisi bizim yaptığımız planları hiç dikkate almadan yine kendi bildikleri, daha önce iptal edilen, iptal edilme gerekçelerini de arttırarak planları gönderdiler. Ve sonra da billboardlara çıktılar. Dediler ki çözümden yana olduk. Büyükşehir Meclisi'nde onayladık. Neden yana olduklarını Temmuz Meclisi'ni beş, beş Temmuz'da Güzelyalı'da meydanda yapıyoruz. Halkımızla beraber. Bütün halkımızı orada kronolojik sıralamasına göre aydınlatacağız ve bilgi vereceğiz. Ne yapıldığını, ne yapılmadığını. Eğer aynı planları onaylayacaksanız niye bu insanları iki senedir, iki buçuk senedir mağdur ettiniz? Bizim o gönderdiğimizde o planlarımızı altına not düşerek veya değiştirerek onaylayıp gönderebilirdiniz. Bu son yaptıkları gibi e, bu mağduriyeti bu insanlarımıza niye yaşattınız? E, ve tabii ki amaçları şuydu. Burada Mudanya Belediyesi'nin çözümsüzlükten yanaymış gibi gösterilmesi, özellikle benim şahsımla ilgili çözümden yana değil de çözümsüzlükten yanaymışım gibi gösterilmesi için ellerinden geleni yaptılar ama beş Temmuz Cuma günü Güzelyalı Meydanı'nda gereken cevabı alacaklardır. Güzelyalı planları <clears throat> bir daha iptal edilmeyecek şekilde bizim Mudanya Meclisi'nden geçecek ve Büyükşehir'e gönderilecektir. Ve ondan sonraki süreçte tekrar onları göreceğiz. Şunu söyledik hep, bu planlar beş kere iptal edilmiş.
Aynı şeyi yaparak farklı sonuç beklenme, e, beklenemeyeceğine göre dedik ki doğrusunu yapalım. Yasaların yönetmelikleri mevzuatın gereğini yapalım ve bu planlar bir daha iptal edilmesin. Hem yer sahipleri, hem daire alan kişiler, hem de o işi yapan müteahhit kesim mağdur olmasın. Bunun kesin çözümü var dedik. Bunları yapalım dedik ama e, nedense bugüne kadar söylemek de istemiyorum farklı e, sözleri. Ama anlayan anlamıştır. E, bunlara fırsat vermeden e, son kez olarak işte Mudanya Meclisi'nde planlar bir daha iptal edilmeyecek şekilde onaylanacak ve Büyükşehir Meclisi'ne sunulacak. Umarım e, ders alarak, geçmişten ders alarak daha fazla insanın mağdur olmasına fırsat vermeden onlar da Mudanya Belediye Meclisi'nden çıkacak karara uyarlar ve de bu e, sorun da kökünden çözülmüş olur. Yanlış e, uygulamaların sonucunda, yanlış projelerin sonucunda bunları daha yaşayacağız gibi görünüyor. E, sürekli olarak e, halkın cebinden tüy bitmemiş yetimin paraları böyle e, harcanarak yola devam edecek. E, umarım e, kesin bir çözüm bulunur. Şu andaki çalışmaların ne aşamada olduğunu tam bilmiyoruz ama öğrendiğimizde de görülecektir ki bugüne kadarki yanlış e, proje ve yanlış uygulamalardan kaynaklandığını öğreneceğiz. E, umarım bunda e, bir çözüme kavuştururlar. Şimdi biz geçtiğimiz e, günlerde, aylarda e, bir e, deniz çalıştayı yapmıştık. Bu deniz çalıştayındaki hedefimiz e, Marmara'nın kirliliğinin e, önlenmesiyle ilgili Marmara'nın denizaltı röntgenin çekilip e, önce tespitlerin yapılmasını, sonradan da çözümlerin üretilmesiyle ilgili. E, Marmara Denizi ne yapsın ki? Yaklaşık e, otuz milyon nüfusun bütün pisliği Marmara Denizi'nde ve Marmara Denizi'nde hangi kıyısında, neresinde e, mavi bayrak olsun ki? Yani bu artık e, bilinen bir gerçek. Bizler de bunu tekrar e, Marmara'yı e, yaşatmak için, o kirliliği ortadan kaldırmak için çalışmalarımız devam ediyor. Hem e, ulusal anlamda hem uluslararası anlamda yaptığımız işbirliği çalışmalarıyla birlikte bizim yetkimizin olduğu Mudanya Körfezi'nin temizliğiyle yer e, denizaltı e, röntgenin çekilmesiyle birlikte yapılacakları önümüzdeki günlerdeki çalışmalarla, konferanslarla, seminerlerle e, ortaya koyacağız ve kamuoyuna da paylaşacağız. Bununla da yetinmeyeceğiz. Biliyoruz ki Marmara Denizi'ne kıyısı olan bütün belediyelerle işbirliği yapılması gerekiyor. Bu Marmara'nın gerçek anlamda temizliği başka türlü sağlanamaz. Bütün belediye başkanlarıyla birlikte, belediyelerle birlikte işbirliği yaparak önümüzdeki süreçte e, Stratejileri, yol haritasını çizerek bir yerden başlanması gerekiyor. Bunu da Mudanya'dan yaktığımız bu ateşle bütün belediyelerin de işbirliğiyle, desteğiyle e, umuyorum kısa sürede olması mümkün değil, uzun sürede de olsa e, Marmara Denizi'nin tamamen temizlenmesi, pislikten arınması için gerekli çalışmaları yapacağız. Tabii ki ilk aşamada şunu da söyleyeyim. Sadece e, biyolojik arıtmanın yeterli olmadığı, kimyasal arıtmanın da gerektiği ve insanların da artık daha duyarlı bir şekilde e, denizimize de Marmara'ya da sahip çıkması gerektiği açık bir şekilde ortada. Daha önceki süreçlerde soğan, patates, limon dahil e, kendi parklarımızdaki ortak alanlardaki zeytinleri toplayıp zeytinyağı çıkarıp ihtiyaç sahibi insanlarımıza dağıttık. Yani e, Türkiye'nin çeşitli geçmiş sene e, çeşitli illerinde çıkan yangın felaketinde Muğla'ya, Antalya'ya, Manavgat'a, Bodrum'a ulaştırdık. İzmir depremine ulaştırdık, Elazığ depremine ulaştırdık. E, şimdi bu sene de bizim bir yerimiz vardı, e, seksen beş dönüm. E, dedik ki ayçiçeği ekelim, ayçiçek yağı da dağıtalım insanlarımıza, ihtiyaç sahibi insanlarımıza. Son yaptığımız çalışmayla bu yaklaşık iki yüz dönüme çıkacak, öyle görünüyor. E, ektik ve şu anda ayçiçeklerimiz yakında e, çiçeklerini açmaya başlayacak. E, Temmuz-Ağustos gibi hasatını yapacağız. Yağ çıkartacağız, yine ihtiyaç sahiplerimize ulaştıracağız. Ve sonrasında da Kasım gibi buğday ekeceğiz. Buğday hasatımızı da önümüzdeki yaz yapıp, buğdayımızı da un yapıp yine ihtiyaç sahibi insanlarımızın sofralarına, evlerine un olarak ulaştıracağız. Bu tarıma hem destek hem de ihtiyaç sahiplerimize sahip çıkma adına hem sosyal proje anlamında hem tarımsal anlamda çok önemsediğimiz bir proje. Çünkü bu pandemi süreci de gösterdi ki toprağın bereketinin ne kadar insanlara üretime dönük olursa o kadar e, faydalı olacağını hep birlikte gördük, yaşadık. Umarız ülkemizdeki tarım politikaları da hem üretenin hem o toprağın gerçek yapısına, bereketine sahip çıkan şekilde gerçekleşir ve bu toprağın bereketi insanlarımızın mutluluğu için elinden geleni zaten yapacaktır, yap-, e, öyle diye düşünüyorum. Teslim aldığımızda her yeri kırık dökül, döküktü. Kırıp döküp gittiler. Hatta en önemli şeyi kapalı kısmıyla ilgili üst örtüsünü de parçalayıp gittiler. Bir gün e, açılış hazırlıkları yapılırken, çalışmalar yapılırken o örtü çöktü. Eğer içinde insan olmuş olsaydı can ve mal kaybına sebep olacaktı ki öyle bir felaketten çok şükür e, kurtulmuş olduk. Hemen çalışmalara başladık. İhalesini yapalım dedik. Fakat pandemi bitti, ekonomik kriz başladı. Dolar durmaz oldu. Dört sefer ihaleye çıktık.
İhaleye giren olmadı. Beşinci ihalesi önümüzdeki günlerde yapılacak. Umarım e, e, giren olur e, ve üst örtüsü de kapalı yüzme havuzu şekline gelir. Ama bu süreçte biz e, bir çözüm olarak iyi havalarda bu yaz günlerinde önümüzdeki hafta ayın on sekizinde açılışını yapacağız. Havuzu aldığımız günden beri bütün eksiklerini giderdik, yaptık. E, şeyinle ilgili, hijyenliğiyle ilgili de bütün hiç aksatılmadan devam etti. E, tamamen tertemiz bir şekilde e, ayın on sekizinden sonra Mudanyalı hemşerimize hizmet verir hale gelecek. İhalesi de yapılırsa inşallah yaz, e, kış ayları içinde kapalı hale getirilmesi çalışmaları başlamış olacak. Ben teşekkür ederim.
Başkanım, çok teşekkürler.